Ama gene de iyi para aldık.
O zaman tek bir yol kaldı. Taraftarları her köşe başına koyup bir şeyler sattıralım.
Saat var, çakmak var. Saat var, çakmak var. Saat var, çakmak var. Saat var, çakmak var.
Nasıl gidiyor lan satışlar?
Güzel gidiyor.
Ne kadar topladın?
Aha bu kadar topladım.
Başkanım nereden baksan beş bin lira var.
Daha çok eksik, gidelim.
Çay var, kahve var, çay var, kahve var, çay var, kahve var.
Ne kadar kazandın?
Bu kadar.
Bu da yetmez. Yürü, yürü.
Abicim boş yere park edebilirsiniz. Boş yer var. Ofisine fayda olsun.
Ulan adam adını söyleyemedi, topçuya para topluyor.
Ee,
Eyvallah.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım.
ne kadar verebileceğim?
Vallahi başkanım bu hafta bizi bununla idare et.
Kaç kilo koyayım?
yirmi kilo.
Olmaz. kırka, elliye, altmışa yüksel.
Daha çok çalışacağız.
Bu yetmez.
Daha tempo.
Bu yetmez. Esnaf bir ay daha çalışırsa Osimhen'in parası tamamdır.